Alabilmesi, hayata döndürülmesi vesaire. Bununla ilgili eve dönüş yasası var. Bunun üzerinden bir tartışma yürüyebilir. Bunlar ayrı konular.
Biraz daha esneten bir çalışma içerisinde misiniz?
Yani bunlar değerlendirilebilecek konular. Şu anda birçok insan, yani Türkiye belki fark etmiyor ama her hafta birileri gelip teslim oluyor, sisteme katılıyor. Yani suça karışmadıysa farklı bir muamelesi var, serbest bırakılıyor. Suça karıştıysa karıştığı suça göre bir takım işte cezası diyelim düşürülerek belli bir süre cezaevinde kalıp sisteme katılıyor.
Bu nasıl saptanıyor?
Yani bunun farklı yol ve yöntemleri bugüne kadar olmuş. Bunlar tartışılan konular.
Merak edilenlerden biri suça karışıp karışmadığının tespiti.
Ama bugünden yani işte Öcalan'a af gelecek, ev hapsi gelecek.
Bu konu
Bunlar hep afaki değerlendirmeler.
suça...
Öcalan'ın da böyle bir talebini ben bugüne kadarki tartışmalarda görmedim. Hatırlarsanız ilk B D P heyeti gittiğinde Kandil'in mesajını götürmüştü.
Evet.
Orada Kandil diyordu ki işte ev sen özgür kalmadan bu süreç başlayamaz. Veya iki yıl daha bu süreç başlamasın. Şimdi Öcalan bunları reddetti. Yani mesele burada benim kişisel olarak ne olup olmayacağım değil. Çünkü sen özgür olmadan başlamaz demek, bu süreç başlamasın demek.
Peki şunu sorabilir miyim tam bu noktada? Ne oldu da Öcalan kabul etti? Pazarlık yok diyorsunuz. Ee, farklı bir durumda yaşanmadıysa eğer, ne oldu da bu sürece girildi ve Öcalan ikna olarak çözüm sürecinin bir parçası oldu?
Şimdi burada, şimdi bu bu meselede artık herkes yoruldu ve çıkmaz sokakların birçoğu görüldü. Bunların artık anlaşılması gerekiyor. Türkiye eski Türkiye değil. Yeni Türkiye'de böyle bir soruna yer olmadığı gibi yeni Türkiye bu sorunları çözebilecek zeminleri, kabiliyetlere kavuşmuş bir Türkiye. Yani otuz yıl önce sizin başka sebepleriniz olabilirdi insanları dağa çıkarmak için. Bugün böyle bir Türkiye'de yaşamıyoruz. Bugün genel kurulda B D P'nin konuşamadığı herhangi bir konu yok. Her en ileri şeyleri konuşabiliyorlar. Ve bizim de itiraz ettiğimiz, onların bizim kabul etmediğimiz afaki düşüncelere sahip olup olmaması değil. Adam bizim gibi düşünmek zorunda değil. Çok aykırı şeyleri de savunabilir. Ama bunu silah üzerinden yapmış. Bu silahı devreden çıkaralım. Bu yaklaşımın ben kabul edildiğini, yani silah bırakma fikriyatının, demokrasiyle bu işin olabileceği fikriyatının artık zemin bulduğunu ben görüyorum. Çünkü bölge insanı da bundan yoruldu. Hı hı. Ve bu sadece yani belli şahıslara daha çıkan şahıslar değil, oradaki bölge insanı bundan zarar görüyor. Her açıdan görüyor. Ve daha önce P K K diğer yöntemi denedi iki bin on iki yılında. Yani devrimci halk savaşı. Ben şehir merkezlerinde halkı isyan ettiririm, kırsalda alan hakimiyeti kurmak için büyük gruplarla saldırırım. Arap Baharı'ndaki gibi bu şekilde neticeye varırım. Ama bu strateji çöktü. Yani hem K C K operasyonlarıyla şehir merkezinde halkı mobilize etme kabiliyetini kaybetti. Hem kırsaldaki alan hakimiyeti kurma özelliğini kaybetti. Ve bu stratejinin çökmesi de önemli bir noktadır. Daha önce Öcalan ne kadar çok eylem olursa ben o kadar çok muhatap alınırım düşüncesine sahipti. Ve Oslo süreci, işte o Silvan saldırısı aynı gün D T K'nın demokratik özerklik ilan etmesiyle çöktü ve Öcalan İmralı'ya gömüldü. Şimdi eğer eylem olursa ben artık muhatap alınmam noktasına geldi. Bütün yani bu şekilde çok faktör var. Niçin bugün? Niçin bugün, yani bugün şartlar Türkiye'yi bu noktaya getirdi. Bugün olgunlaştı ve bu adımlar atılıyor. Bundan önce de hükümet bu inisiyatifleri başlattı. Oslo süreci, demokratik açılım. Ama bunlar farklı gerekçelerle, farklı odaklar tarafından hep sabote edildi. Bugün şartlar daha lehimize, parametreler daha olumlu. Halk desteği daha yüksek. Devrimci Halk Savaşı stratejisi dediğim gibi çökmüş durumda. Vesayetçi odaklar, süreciye zarar veren vesayetçi odaklar daha geriletilmiş, zayıflatılmış durumda ve B D P daha önceki süreçlere göre daha fazla işin içerisinde.
Bütün bu söylediklerinizde iki nokta var. Ee, öncelikle onları bir e, açığa kavuşturalım isterseniz. Silah bırakma oldu dediniz. Ee, silah bırakma dediğiniz şey silahla birlikte sınır dışına e, çıkma mıydı?
Yok, Kandil'deki, yani diğer Türkiye dışındaki silahlı unsurların silahları bırakmasını kastediyoruz, silah bırakma derken.
Bunu kabul ediyor musunuz? İkincisi, e, özellikle eve dönüş noktasında e, suça karışan karışmayanla ilgili bir ayrım yaptınız ve onlar bu şekilde kategorize edilerek e, yeniden kazanılacak şeklinde bir ifade kullandınız. Suça karışıp karışmadığı nasıl e, anlaşılıyor?
Şimdi bunlar, bunlar kendi ifadelerinden de, diğer örgüt üyelerinin ifadelerinden de, cezaevindeki insanlar, yani bu istihbarat örgütlerinin bu konuda bir fikri vardır.
Tespiti nasıl yapılıyor?
Yani kimler hangi eylemlere karıştı, alınan ifadelerle, bir takım soruşturmalarla bunlar tespit edilebilecek konulardır. Yani elbette gelen adam ben şunu yaptım, bunu yaptım diyecek hali yok. Ama bunlar bir şekilde yani bu hukuki süreç içerisinde tespit edilebilecek, istihbari olarak da belli oranda bilinebilecek konulardır.
Sağlıklı bir yöntem mi? Özellikle o bölgeyi düşündüğümüzde önümüzde Uludere gibi bir olayın da yaşandığını yine göz önünde bulundurursak istihbarat bilgisiyle buradaki ayrımın yapılabilmesi.
Şimdi bütün şu anki devam eden davalarda aynı yöntem var. Yani farklı tanıklar, farklı olayın içerisindeki farklı kişiler elbette dinleniyor, sorgulanıyor. Bütün bu bilgi havuzundan bir fikir ortaya çıkıyor ki yargı bunun gereğini yerine getiriyor. Bu süreçte de elbette bu olacaktır. Yoksa peşinen gel kardeşim hepiniz gelin istediğiniz yere gidin. Böyle bir şey olabilir mi? Elbette bir değerlendirmenin, bir hukuki sürecin işlemesi gerekir. Yani burada bir helalleşme olmalı ama bu helalleşme bir toplumsal travma yaşandı. Farklı toplum kesimleri arasında bir helalleşmeden biz bahsediyoruz. Yoksa geçmişte yaşananların üzerine sünger çekelim, üzerine soğuk su içelim, hiçbir şey olmamış gibi davranalım demiyoruz. Ama sadece geçmişe bakarak da mesafe alamayız. Bir yerde temiz bir sayfa açmak, ileriye odaklanmak da gerekiyor. Yani siz bir şeyi hep problem olarak görebilirsiniz. Büyük risklerden bahsedilebilir. Öyle görürseniz hiç yol alamazsınız. Kendinizi ademe yokluğa mahkum edersiniz. Burada artık ileriye doğru bir hamle yapmak gerekiyor. Riskli de olsa bunları riskleri elbette değerlendirerek, buna karşı tedbirler geliştirerek ileriye doğru yürümek gerekiyor.
Peki. Ee, Henüz yaralayamadık bile, pek çok başlık bekliyor mu? Ben bir reklam arası daha vermek durumundayım. Reklamların ardından e, basın kulübü devam ediyor olacak efendim. Oradaki insanlarla diyalog var, onları anlamaya çalışıyoruz. Başbakan çok net dedi, A V M'yi gündemden düşürdü. Proje seçim öncesi anlatıldı ve millet oy verdi. İşyerleri zarar gördü, turizm etkileniyor. İnsanlarımız yoruldu, artık geride bırakmamız lazım. Bahçeli'nin bu olaydaki tutumunu takdir ediyorum. Çözüm süreci olumlu ilerliyor. Hükümet Kürt sorunun çözümüne yönelik çok adım attı. Af gündemde olan bir konu değil, eve dönüş yasaları var. Helalleşme olmalı, temiz bir sayfa açmak gerekiyor. Geride bıraktığımız bölümde öne çıkan başlıklar bu şekildeydi. Şimdi e, izleyicilerimizden gelen e, sorulara geçmek istiyorum. Onun öncesinde e, yeni anayasa ilişkinde mutlaka e, konuşmamız gereken ve sormam gerekenler var. Anayasanın hemen ardından sorulara geçelim. Şimdi aslına bakarsanız hangi sorunu konuşursak konuşalım ucu bir şekilde geliyor. Yeni anayasaya e, dayanıyor. O noktada da e, AK Parti'nin öncelikle e, devlet başkanlığı sisteminin e, dayatıldığı ve bu nedenle yeni anayasa çalışmalarının e, önüne geçildiği ve e, kısıtlandığı gibi eleştiriler var. Siz bunda ısrar etmiyoruz dediniz, geri adım attınız ve komisyon çalışmalarını sürdürüyor.
Yok, ileri bir adım atılmamıştı burada. Geri adım atmak için ileri adım atmak lazım. Yani Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda bu meseleyi, süreci tıkayacak bir konu hiçbir zaman olmadı zaten.
Böyle bir şey yok muydu?
Hı hı. Bu tartışmalar eskiden beri var. Bir dayatma falan da değil. Özal zamanında da vardı, Demirel zamanında da vardı. otuz yıldır bu konu tartışılan bir konu.
Peki şimdi ne olacak? AK Parti e, komisyon çalışmalarını tamamladığında bir noktaya gelemezse eğer kendi e, taslağıyla mı gelecek?
Şimdi burada millete saygının gereği ve Türkiye'nin büyük bir sıçrama yapabilmesinin gereği bu konuyu çözmektir. Bu bir ayak bağıdır, Türkiye'ye yakışmıyor, Türkiye'yi sınırlıyor ve seçimden önce bütün siyasi partiler millete söz verdi. Hı hı. Ve milletin talebi buydu. Herkes de bu çerçevede açıklamalar yaptı. Uzlaşma Komisyonu'nda biz büyük bir fedakarlık ortaya koyduk. Yani bizim onda birimiz kadar olan parti de üç üye verdi, biz de üç üye verdik. Yani onların hepsini toplasanız bizim kadar oyu etmiyor ama ne oldu? Bizim işte üç katımız kadar üye bulundu. Bu normalde, bu da başlı başına tartışılacak bir konudur ama AK Parti bu fedakarlığı ortaya koydu. Ama neticede görünüyor ki bu iş uzadı, uzadı, uzadı. Herkes bunun lafını yaptı ama bir türlü netice ortaya çıkmıyor.
Ümit ederiz ki ortaya çıksın ama zaman daraldı ve buradan netice alınmazsa eğer bu idealin, bu bir ideal şu anda, bu idealin ortadan kaldırılması, bu defterin kapatılması vesaire söz konusu olamaz. AK Parti bu konuda çabalarını devam ettirecektir. Hı hı. Çünkü bu iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmamız için de, çözüm süreci için de Türkiye'nin birçok noktada gelişebilmesi için önemli bir zemin. Bu bunun Sayın Başbakanımız açıkladı. B planı, C planı. E kiminle bunu yapabiliriz? Burada o partiyle olur mu, bu partiyle olur mu? Herkesle olur. Hepsinin demokratik meşruiyeti vardır, siyasi meşruiyeti vardır. Önemli olan ne yaptığınızdır. Doğru olan bir şeyi yapıyorsanız elbette o siyasi ve demokratik meşruiyeti olan meclisteki tüm aktörlerle bunu yapabilirsiniz. Burada AK Parti o zaman yeni bir arayış içerisine girecektir. Tabii bu defter kapanmadan şunu yapacağız, bunu yapacağız demek çok ahlaki olmaz. Ama bu iradeyi AK Parti devam ettirecektir ve bir yere getirecektir. İşte bu eylemciler vesaire. Ben onlara çağrı yapıyorum. Gelin demokrasiyi birlikte yüceltelim. Yeni anayasa sürecini birlikte yapalım. Çözüm sürecini birlikte neticelendirelim.
Nasıl olacak bu?
Yani burada bütün toplum kesimleri buna güç vermeli. Burada herkesin sorunu var. Herkes bir şeylerden şikayetçi. Bunlar için işte bu attığımız adımlar bir zemin. Yeni anayasa da önemli bir zemin. Çözüm sürecinin bir noktaya gelmesi çok önemli bir kazanım. Yani bununla Türkiye ileri demokrasiye ulaşmış olmayacak belki ama önemli bir eşiği aşmış olacak. Yani demokrasi diye bir derdimiz varsa, bir şeylerden şikayet ediyorsak el birliğiyle gelin bunların altına, taşın altına elimizi koyalım ve birlikte hareket edelim. AK Parti zaten bu büyük değişim dönüşüm hamlesinin lokomotif gücü. Bugün çok farklı toplum kesimleri AK Parti'nin peşinden, onların enerjisini biz değişime kanalize ettiğimiz için çok köklü değişimler hayata geçebildi. Yani biz sadece AK Partililerin, AK Partili, AK Parti üyelerinin desteğiyle bu noktaya gelmedik ki. Yani hiç AK Partili olmadığı halde AK Parti'ye oy veren insanlar var. AK Parti'nin her şeyini benimsemediği halde birçok projesini destekleyen insanlar var. Bu büyük kitleyle birlikte biz yol yürüyoruz ve Türkiye'yi dönüştürmeye çalışıyoruz.
Peki.
Bu dönüşümde hep, hep birlikte hareket edebiliriz. Yeni anayasa da bunun önemli bir zeminidir. Ama bunlar olmazsa öldük bittik havasına girmek de doğru değil. Yani bütün olarak elde edemiyorsak parça parça bu sistemi düzeltmek, demokratikleştirmek durumundayız.
Hızla
Burada biz elbette çalışıyoruz. Hangi demokratik reformlar olmalı? Hem Avrupa Birliği çerçevesinde hem diğer konular. İnsan haklarına aykırı hangi maddeler var kanunlarımızda? Bunların ayıklanması veya bir takım işte yargı reformlarıyla sistemi daha rehabilite etmeye, demokratikleştirmeye çalışıyoruz. Bu çabalarımız elbette devam edecektir.
anladım. Suriye meselesine geçelim hızla. Orada e, Esad lehine bir hava oluştuğu iddiası var. Diğer taraftan hükümet e, Suriye politikasını gözden geçirmeyi düşünüyor mu?
Şimdi burada ben onun lehine bir hava oluştuğunu sanmıyorum.
Suriye konusu küresel satrançta uluslararası güçlerin bu güç çekişmelerine, güç dengelerine kurban edilen bir konu. Yani sadece bölgesel bağlamda, bölgesel denklemle bu meseleyi anlamaya çalışırsak yanlış olur. Küresel satranç olarak bakarsak herkes bir hamle yapıyor. Ama bu hamleler başka bir yerdeki hamlelerin de bir sonucu, parçası vesaire. Sadece Suriye diye meseleye birçok ülke bakmıyor. Biz yanı başımızda komşumuz, kardeşimiz bir ülke ve burada bir insanlık dramı var. Biz insani perspektifle buraya bakıyoruz. Yani birilerinin güç hesapları, güç dengeleri, güç çekişmeleri, menfaat ilişkileri üzerinden bakmıyoruz. İnsani bir dram var ve burada hükümet niye böyle yaptı? Başka türlü yapabilir miydik? Yani binlerce insan size geliyor, sığınıyor. Bunları ne yapacaksınız? Geri mi çevireceksiniz? Veya bir kan orada akmaya devam ediyor. Ne yapalım? Duyarsız mı kalalım? Biz insani perspektifle bu meselede elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Bu Suriye'nin iç işlerine müdahale etmek, Suriye'deki işte yeni Suriye nasıl olsun buna yön vermeye çalışmak falan değil. Suriye'nin geleceğini elbette ki Suriye'deki farklı toplum kesimlerin hepsi birlikte karar verecektir. Ve biz bir bütün bir Suriye politikasını destekliyoruz. Burada bu politikanın değişmesi söz konusu olamaz. Çünkü doğru olan politika budur. Yani biz de birileri gibi üçe bölünmüş Suriye mi isteyelim? Veya insani duyarlılığı tamamen devre dışı mı bırakalım? Suriye'nin, Türkiye'nin Suriye politikası farklı yönleriyle eleştirilebilse bile ana eksen olarak doğru bir politikadır ve bu kaçınılmaz bir politikadır.
Vaktimiz daraldı. Ben izleyicilerimizden gelen e, soruları da aktarmak istiyorum. Keza söz verdim. Şimdi e, öncelikle bu Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısının e, yarın İstanbul'da yapılacak olması iyi e, anlaşılmadı sanırım. Bu yönde gelen e, sorular var.
Şimdi bu
Bu e, seçim öncesi yarın bu e, toplantıda karar alınacak gibi bir e, algı oluşturmuş.
yok, bu yanlış bir algı. Bu olağan bizim toplantımız, olağan M K Y K toplantımız.
Olağan olmayan ilk kez İstanbul'da yapılması galiba.
Bizim tüzüğümüz gereği ayda bir bu toplantıyı yapmamız gerekiyor. Sayın Başbakanımızın burada programları var. Pazar günü Mersin'e gidecek. Önümüzdeki hafta, yani bu bir ay içerisinde tüzük gereği yapma zorunluluğundan dolayı cumartesi günü yapmamız gerekiyordu ve İstanbul'da olduğumuz için İstanbul'da yapıyoruz. Daha önce de genel merkezin dışında yaptığımız oldu. Kızılcahamam'da yaptığımız oldu, farklı M Y K toplantılarını yaptığımız oldu. Yani burada gündemde olan gündem, yani bugüne kadar hangi gündem başlıkları varsa olağan gündem başlıklarıyla toplanıyor. Olağan bir toplantı. Sadece yeri farklı bir şehirde. Onun dışındaki bütün gündemi olağan.
Yani farklı bir durum söz konusu değil ama biz her M K Y K'da elbette ülkenin gündemini tartışıyoruz. Hı hı. Olup biten olayları tartışıyoruz. Burada bütün M K Y K üyesi arkadaşlarımız elbette kendi hissiyatını ortaya koyacaktır, olup bitenleri değerlendirecektir. Ee, işte AK Parti tartışmıyor mu, etmiyor mu diyenler de bunu görsünler ki AK Parti kendi kurullarını çalıştırmaktadır ve her türlü tartışma özgürce yapılmaktadır. Bu istişarenin bir parçasıdır bu.
Evet. Gezi Parkı ile ilintili olarak e, Başbakan'ın yaptığı açıklamayı e, az önce paylaştık. Size de e, oradan hareketle bir soru sormuştum. Ortaklaşa hareket edelim. Şimdi ortaklaşa hareketten kastı biraz daha açık ve somut başlıklarla ifade eder misiniz? Nasıl bir adım atacaksınız?
Şimdi burada çok farklı öneriler var ama orada dediğim gibi bir kesim, bir muhatap yok. Çok farklı işte platformlar var, gruplar var.
Hı hı.
Herkes başka bir şey diyor. Yani temsil, muhataplık vesaire konusunda genel bir şey var. Dağınıklık ve çok seslilik var.
Hı hı.
Burada bunların hepsinin artık ne dediği de belli. Yani illa masanın başında iki tarafta oturup söylemeye de gerek yok. Bunların söylediklerini biz duyuyoruz, maillere atılıyor, bir takım mesajlar veriliyor. Yani bu diyalog yok anlamı çıkmaz. Yani zaten bir diyalog var. Başbakan yardımcımız da bu heyetle görüştü. Onun dışında başka heyetler de var. Yani bunlar bizim irademizi yansıtmadı, başka şeyler gündeme getirdi diyenler de var. Bu şekilde diyaloğun dışında, diyaloğu hiç aramadan zaten yakıp yıkan başka birileri daha var. Yani burada e, Sayın Başbakanımız bu şeylere, çağrılara sağduyuyla yaklaşmaktadır ve biz kim ne diyorsa bunda bütün bu söylenenleri bir şekilde değerlendiriyoruz, analiz ediyoruz. Ee, yani kimse benim söylediğim boşa gitti, dinlenmiyor vesaire kaygısına kapılmasın.
Gezi e, protestoların çözüm sürecine bir etkisi oldu mu? Ve e, diğer taraftan Öcalan açıklamalarıyla da ilgili gelen sorular var. İsterseniz önce bunu yanıtlayalım.
Yani çözüm sürecinde, çözüm sürecine karşı olan belli gruplar ve yapılar var. Şimdi o meydanda, yani biraz önce bahsettiğimiz o çevre duyarlılığı veya hükümetle ilgili bir takım eleştirileri bir tarafa bırakıyorum. Yani o bir takım blok yapıların çözüm sürecine karşı olduğunu biz biliyoruz. Protestolarıyla, eylemleriyle, yani akil insanlar Anadolu'ya gittiğinde, şehirleri gezdiğinde oraya çıkan belli yapılar var. O yapılar bugün Taksim Meydanı'nda da var. Yani bunlar çözüm sürecine zaten karşı. Bunu bir ihanet gibi gören var, Türkiye bölünecek, şöyle olacak, böyle olacak, tezvirat yapan, karşı çıkan, kimseyi dinlemeyen. Şimdi orada işte belli gruplar var, isim vermeyeyim. Bunlar akil adam toplantılarını basıp kimseyi konuşturmayan, farklı herhangi bir ses dinlemeyen, tamamen reddiyeci, toptan reddiyeci bir şekilde bu sürece karşılık üreten birçok grup var orada. Bu açıdan baktığımızda yani burada bütün bunlar dinlensin demek, hükümet hiçbir adım atmasın, demokratikleşmeyi durduralım demek olur.
Elbette burada biz o kesimi kastetmiyoruz. Daha samimi bir şekilde farklı duyarlılıkları, demokratik duyarlılıkları olan kitlelerin ne dediğidir önemli olan.
Evet. Alkol düzenlemesiyle e, ilintili bir soru var. Cumhurbaşkanı düzenlemeyi veto ederse o zaman hükümet nasıl bir adım atar?
Yani şimdi bunlar varsayım tabii. Varsayım üzerinden değerlendirme yapmamız Cumhurbaşkanımızın iradesine de saygısızlık olur. Yani önce kendisini değerlendirip ortaya bir sonuç çıkması lazım.
Yeniden bir düzenleme, gözden geçirme yapılabilir mi o durumda?
Şimdiden bir şey dersek dediğim gibi bu saygısızlık olarak görülebilir.
E, Hükümet Fethullah Gülen'in mesajlarını nasıl e, değerlendirdi? Bu konuda eleştiriler, aynı zamanda tavsiyeler de olduğu ifade ediliyor. E, nasıl baktınız bu mesajlara?
Şimdi ben tabii hükümet değilim ama yani kişisel olarak tam da bütün söylediklerini okuyamadım. Kısmen bazı gazetelerden gördüm. Bugüne kadar Hoca Efendi'nin çok önemli süreçlerde sağduyu çağrısı yaptığı, önemli mesajlar verdiğini biliyoruz. Çözüm sürecinde de bildiğiniz gibi bir açıklama yapmıştı. Sulhta hayır vardır şeklinde. Bunlar tabii süreçlere pozitif etki yapan açıklamalardı ve kendisi de saygıdeğer bir insan olduğu için belli bir etki alanında var. Bunlar elbette önem taşıyor ama ben tam olarak bütün söylemini okumadığım için bir yorum yapmak istemiyorum açıkçası.
Ee, özellikle sosyal medya deyince son dönemde akıllara Twitter geliyor ve buna yönelik Başbakanın eleştirileri de ortadaydı. Ee, şimdi buradan da hareketle bir kaygı da yok değil. Twitter'la ilgili kısıtlama ya da sosyal medyaya yönelik bir ambargo gündeme gelebilir mi?
E şimdi burada her şeyi kısıtlama, yasak, müdahale gibi değerlendirmemek lazım. Bir düzenleme yasak veya kısıtlama değildir.
Peki düzenleme olacak mı diye sorayım öyleyse.
Düzenlemenin, yok şunu kastediyorum, düzenlemenin olmaması başka bir takım sıkıntılara sebep oluyor. Yani dünyanın hiçbir yerinde bunlar sınırsız, kayıtsız, herhangi bir düzenlemeye tabi tutulmadan yapılamıyor. İşte bu olayda Twitter'ın e, tahrip edici şekilde kötü niyetliler tarafından nasıl kullanıldığını da gördük. Yani o kadar tezviratlar yapıldı ki işte şu kadar insan öldü, tanklar şuraya bastı, bilmem ne yapıldı. Yani bir dezenformasyon üzerinden insanları, kitleleri tahrik eden, kışkırtan, manipüle eden bir takım amaçlar için kullanıldığını da gördük. Bunlar var diye elbette her şey kötü olarak algılanmaz. Yani o şeyi iyi maksatlar içinde kullanabilirsiniz. İyi ve kötü işte ancak belli bir düzenleme ile ayırt edilebilir. Yani burada siz yalan haberlerle, dezenformasyonla, manipülasyonla toplumda bir isyan, kalkışma üretmeye çalışırsanız bu elbette zarar verici bir şeydir. Ee, bu hukuki bir sorundur aynı zamanda. Yani sizin yaptığınız şey, yayıncılık veya bilgi paylaşımı, mesajlaşma neyse, bunun hukuki zeminde olması, belli değerleri çiğnememesi vesaire bir takım evrensel ölçütler var. Bu ölçütlere göre bir düzenlemenin olması tabii bir durumdur. Bunun olmamasının yıkıcı bir takım etkilerini gördük. Yok, her şey serbest bırakılsın, isteyen istediği yalanı uydursun, istediği kışkırtmaları yapsın. Yani bunlar bir fikir özgürlüğü, yalan uydurma, hakaret etme, kışkırtma özgürlüğü gibi algılanırsa o zaman onun toplumsal yıkıcı tesirlerine de siz rıza göstermek durumunda kalırsınız. Ben bunun çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani burada tabii yani bu özgürlük alanlarını kısıtlamadan, yok etmeden, törpülemeden ama belli bir hukukilik zemininde bunu bir e, zemine, çerçeveye oturtmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, çözüm süreci içerisinde kısmi olarak bahsettik ama Öcalan'ın e, gelen açıklamalarına bakıldığında e, kendisini aldatmak isteyenlerin isteyenin boşa çıkacağı şeklinde bir ifade var. Buradan hareketle soruluyor. E, Öcalan'ı kendisinin aldatıldığını e, hissettiren şey ne Öcalan'a?
Yani bu süreçle ilgili söylediğiniz tahmin etmiyorum ben. Çünkü bu süreç çok şeffaf işliyor ve sağlıklı bir şekilde işliyor. Onun çağrısı burada önem taşıyordu. Kandil'in onun çağrısının arkasında durması önem taşıyordu. Ee, ama geçmişte belki yaşadığı bir takım olumsuz tecrübeler olabilir. Kandırılmış olabilir, işte çekilme sırasında yaşanan bir takım olumsuzluklar var vesaire. Yani geçmişteki tecrübeleri iyi analiz etsin o zaman. Hı hı. Geçmişte kimlerle o işi yapıyordu? O insanlar gerçekten çözüm mü istiyordu? Yoksa onlar bu sorunu üreten zihniyetin temsilcileri miydi? Vesayetçi odaklar mıydı? Onlar onu yanlış bir şekilde kullanmak mı istediler? Onun kendisinin geçmişe dönüp analiz yapması lazım. Ama bugün bu süreci yürüten iktidar demokratik bir hissiyatla ve samimi çözüm iradesiyle bu süreci işletmektedir.
Aslında e, yine çok konuşulan, tartışılan başlıklardan biriydi bu Gezi üzerinde e, yorumlar yapıldığında. Şimdi bir izleyicimiz diyor ki e, Taksim Gezi Parkı'na baktığında e, acaba Sayın Akdoğan yeni bir vatandaş tanımı ve kitlesi görüyor mu?
Yani yeni bir vatandaş diyebileceğimiz tek tip insan var mı orada? Öyle bir tipoloji var mı? Yani orada o kadar farklı özellikle kültür dünyalarında, değer dünyalarında, yaşam tarzlarında bir sürü insan var. Bunu tek tip bir vatandaş olarak tanımlamak doğru değil. Ee, öyle bir şey de görmüyorum. Yani taban tabana zıt fikirler içinde olan insanlar var. Yani diyelim ki ulusalcılığın en radikal unsurları da var. İşte B D P'liler de var. Şimdi bunlar yan yana gelip tek tip vatandaş olarak tanımlanabilir mi? Yani bu açıdan baktığımızda ben yeni ve tek tip bir olgu görmüyorum. Ama oradaki bütün olguyu masaya yatırıp analiz etmek, anlamak bu siyasetçinin tabii görevidir. AK Parti de bunu başarabildiği için zaten gelişimi, istidadı taşıyan bir harekettir.
Gezi Parkı konusunda bir izleyicimiz e, Uzun sormuş ama özünü söyleyeyim, anlayamamış çünkü. Hükümet özür diledi mi? Çünkü e, Sayın Arınç'ın açıklamaları vardı. Bu özür olarak nitelendi. Başbakanın ifadesi ise bir üzüntü bildirimiydi. Hükümet Gezi e, Parkı olayları ile ilintili olarak özür diledi mi?
Yani burada noter onaylı noter onaylı bir şey mi istiyorlar bilmiyorum doğrusu. Geçmişte Başbakanımızın özür dilediği hadiseler de oldu. Sonra özür dilesin diyenlerin ne hale geldiğini de gördük. Yani buna ne kadar, bunu ne kadar değersizleştirdiğini de gördük. Başbakan yardımcısı burada bir duruma karşı bir ifade kullanmıştır. Ama onun dışındaki şiddet ve bir takım olayları da bundan ayrı tuttuğunu ifade etmiştir. Hı hı. Sayın Başbakanımız da bir takım yapılan yanlışlıklardan dolayı üzüntü duyduğunu ifade etmiştir. Bunu bu tür sembolik şeyler üzerinden ayrı bir kavgaya dönüştürmeyi ben doğru bulmuyorum.
Hatay'da bir istihbarat zafiyeti olabileceği e, şeklinde e, Sayın Başbakan'ın bir açıklaması vardı. Orada istihbarat e, kurumları arasında bir sorun yaşanmış olabilir diye. Buna ilişkin soruşturma tamamlandı mı?
O konuda bilgim yok. Yani burada tartışılan bir takım konular var, medyaya yansıyan bir takım iddialar var vesaire. Bununla ilgili derinlemesine bir inceleme yapılması gerekiyordu. Sanıyorum o çalışma bir noktaya gelmiştir ama tamamlandığında kamuoyu da öğrenir zaten ne olduğunu.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. Ee, öne çıkan sorular, başlıklar e, bu şekildeydi. Son olarak e, aslında Gezi Parkı'yla başladık ve hala e, orada bir kitle var. Ve şu anda programın sonuna geldiğimizde e, oradaki kitleye yönelik bir mesajınız olacak mı? Bugün Başbakan'ın ifade ettiği e, ortak çalışma vurgusunu da göz önünde bulundurarak.
Biz biz on yıldır, yani AK Parti kurulduktan beri, yani iktidarımızda on buçuk yıl oldu. Önce insan dedik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. Ve kimseyi ötekileştirmeden, biz ve diğerleri ayrımı yapmadan yetmiş altı milyonun iktidarı olarak ayrımsız bir şekilde, hiçbir ayrıcalık, ayrımcılık yapmadan herkese eşit şekilde hizmet götürmenin, adil bir şekilde hizmet götürmenin mücadelesi içerisinde olduk. Ve bütün toplum kesimlerinin sorunlarını çözmek için büyük bir çaba ortaya koyuyoruz. Çözüm süreci de bunun parçasıdır. Yeni anayasa girişimi de bunun bir parçasıdır. Yani gelin daha ileri demokrasi, daha yani demokratik Türkiye'yi inşa etme sürecini el birliğiyle yapalım. Burada herkesin farklı şikayetleri, dertleri, sıkıntıları olabilir. Bunları dinleyelim. Demokratik siyaset zemininde farklı yöntemlere başvurmadan, provokasyonlara, illegal alanlara girmeden demokratik zeminde bunun yeri bellidir, yöntemi bellidir. Türkiye'de bu imkana sahiptir. Bu zeminde demokratik Türkiye'yi birlikte inşa edelim. Bu elbette birilerinin dikte etmesiyle, dayatmasıyla, baskısıyla olacak bir durum değildir. Bunları tolerans ve hoşgörü zemininde tartışarak hep birlikte yol almak durumundayız. Ama artık toplum bundan yoruldu. Bu farklı riskler içinde barındıran tahrikler, illegal alan vesaire.
Bunları artık geride bırakmak durumundayız. Herkes her şeyi konuştu, anlaşıldı. Artık demokratik siyaset ve hukuk zemininde bu işlerin hal yoluna konulmasını beklemek lazım ve sabır ve sükunetle artık bu sorunları biz geride bırakmak istiyoruz.
Umalım bu olsun bir an önce e, bütün bu tartışmalar e, geride kalsın ve e, daha mutlu, daha müreffeh bir ülkede yaşıyor olalım. Çok teşekkürler Basın Kulübü'ne e, konuk olduğunuz için.
Rica ederim.
Siz değerli izleyicilerimize de ekran başındaki izleyicilere e, bizleri izlediği için çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta Cuma günü Basın Kulübü'nde yeniden karşınızda olabilmek umuduyla efendim. İyi akşamlar.